Merhabalar, hoş geldiniz. More to Read iki kitabımızın ikinci videosunda sizlerle birlikteyim. İlk videoya oldukça yoğun bir talep oldu. Pek çok kişi videoyu beğendi ve bu şekilde ileri düzey e, videoların paylaşılmasını e, arzu ettiler. Bundan dolayı ben de bu serinin devamını getirmeyi düşündüm. İkinci videoyu da çekme kararı aldım. Şimdi ikinci e, videomuz konusu sosyal bilimlerden. Ancak ilk video hukuk idi. Bu video ise psikoloji alanında olacak. Okuduğumuz e, metnin başlığı ise çocukluk korkuları şeklinde on sekizinci metin. Fears big and small. Şimdi korkular büyük ve küçük. Yani büyük ve küçük olan korkular nedir? Evrensel bir gerçektir. Neyin? Erken çocukluğun evrensel bir gerçeğidir. Probably, muhtemel bir şekilde, unavoidable, kaçınılmaz olan. Even, hatta diyor, even for, hatta şunun için. Kim için? The most secure of children. Hatta güvenilir, en güvenli olan çocuklar için bile muhtemeldir ki kaçınılmaz erken çocukluk e, bir gerçeğidir. Evrensel bir gerçeğidir. Your youngster may voice anxieties as far-fetched as are monsters really, mommy? Or as logical as will the doctor give me a shot? Sizin gençleriniz diyor, genç evlatlarınız may voice dile getirebilir, söyleyebilir. Neye? Kaygılarını söyleyebilirler. Ne olarak? Zoraki olarak. As as, bakın e, araya ne almış? Sıfat almış. Far-fetched, zoraki, e, zorla yani doğal olmayan bir şekilde kaygılarını belirtebilir. E, nasıl? Are monsters really real, mommy? Anneciğim diyor, canavarlar gerçek midir? Or ya da as logical as ya da çok e, mantıklı bir şekilde, mantıklı olarak e, doktor bana aşı vuracak mı, iğne yapacak mı diye e, ne yapabilir? Sizin çocuklarınız e, bu kaygılarını dile getirebilirler. Burada bilmemiz gereken şey, bu çocuklar bu soruyu e, nasıl bir şekilde soruyor? Mantıklı bir şekilde soruyor. E, bu soruyu ise e, zoraki, yani doğal olmayan bir şekilde Soruyor şeklinde e, bilmemiz gerekiyor. The thing to remember, hatırlanılması gereken şey, is that şey that is, yani any worry, herhangi bir endişe, however silly it may seem to a grown up. Ee, şimdi burada bir karşılaştırma yapacak. Ee, diyor ki e, herhangi bir endişenin herhangi bir endişenin e, bir yetişkine e, aptalca, aptal bir şekilde, yani saçma görülür diyor. Hatta biz buna görünse de diyelim. However, görünse de can be quite real, gerçek olabilir ve utterly daunting to, ve oldukça e, göz korkutucu olabilir. Kim için? Bir çocuk için göz korkutucu olabileceğidir diye tamamlayacağız. Ne? Hatırlanması gereken şey bir endişe bir yetişkin için aptalca olabilirken e, görünse de ancak bir çocuk için çok gerçek ve oldukça korkutucu olabilir. E, olması nedir? Hatırlanması gereken e, bir şeydir. Bu şekilde toparlayacağız. Devam edelim. As you offer your youngster uh, reassurance at such times, you should try to do so without using the words "there is nothing to be afraid of" to the child. There certainly is. Şimdi burada e, as bağlacı var. Ondan dolayı e, cümleye farklı bir mana katacağız. E, şimdi böylesi zamanlarda diyor. Böylesi zamanlarda bir üst cümleye atfediyor. Diyor ki böylesi zamanlarda siz diyor sunarsınız e, e, kime? Sizin genç çocuklarınıza ne sunarsınız? Bir güvence, emniyet sun, sunarsınız. E, you should try to do, e, denemek e, zorundasınız, denemelisiniz diyor. Peki bunu nasıl denemelisiniz? Şu kelimeleri kullanmadan söyleyebilirsiniz. Şu kelimeleri kullanmadan bunu yapabilirsiniz. Neymiş onlar? There's nothing to be afraid of. Korkulacak hiçbir şey yok. Yani korkulacak pasif bir yapı. To be afraid. Korkulacak hiçbir şey yok. Kime söylersiniz bunu diyor? To the child. Çocuklarınıza e, bunu söyleyebilirsiniz. There certainly is. E, daha doğrusu bunu gençlerinize söyleyebilirsiniz. Çocuklara ise there certainly is. Evet, korkulacak bir şey var diyebilirsiniz. E, diye söylüyor. Bu cümleyi kullanmadan ne yapmalısınız? Gençlerinize güvence sunmalısınız diyor. Buradaki as'e de when manası verebiliriz. Dığı zaman şeklinde söyleyebiliriz. If these fears, eğer bu korkular are not dealt with, ele alınmazsa, kesin bir şekilde başa çıkılmazsa bu korkularla, they may, onlar lead to, sebep olabilir. Psychological disorders, psikolojik bozukluklara. Ne zaman? In the child's future life, çocukların gelecek zamanlarında, gelecekteki yaşamlarında psikolojik bozukluklara yol açabilir, sebep olabilir. Eğer bu korkular doğru şekilde ele alınmazsa diyebiliriz. Buradaki deal with bir problemle başa çıkmak anlamında olduğu gibi şurada bir makale düşünün. Böyle bir makale var. Buranın ön sözünde siz bu cümleyi kullanıyorsunuz. Burası ön söz. Ön sözde diyorsunuz biz bu makalede şu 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 konuyu ele alacağız. İşte buradaki deal with ele almak anlamına geliyor. O anlamda söyleyeceğimiz bir yapı. All human beings feel fear at times. Tüm insanoğlu demek, yani bütün insanlar, humankind demek. İnsanoğlu demek yani. Bazen diyor, at times, bazen e, feel fear, korku hisseder. It is an innate reaction. Peki bu nedir? Doğuştan gelen bir e, reaksiyondur, tepkidir. Neye? Reaction to, potansiyel e, olası bir tehlikeye yapılan bir e, tepkidir. Part of the human, e, peki bu nasıl bir tehlike? Bakıyoruz. İnsanın hayatta kalmak için, hayatta kalmak için insan içgüdüsünün bir kısmı olan potansiyel tehlikeye karşı bu e, içgüdüsel veya işte doğal olarak yapılan e, reaksiyondur. Ne? Korkmak. Korkmayı tanımlıyor şu. As babies young and young children are so dependent on, depend on others for their security. Bebekler ve e, genç çocuklar nedir? E, başkalarının güvenliğine bel bağlar. Bel bağlar durumdadır. Oldukça bel bağlarlar. Yani güvenirler. Güvendiği için they are prone to may more fears than adults. İşte bu başkalarına güvendikleri için, e, dığı için diyelim, e, yetişkinlerden daha çok fazla korkuya eğilimlidirler. O kimseler korkuya daha fazla eğilimlidirler.
Kimlerden? Daha fazla dediği için more than, yetişkinlerden daha fazla eğilimlidirler. A child expressed certain basic kinds of fear long before, long before vardır. Bir de before long vardır. He can talk. Long before e, den önce diyeceğiz. Nasıl? He can talk. E, bir çocuk konuşmadan önce kork, e, temel korku, bazı temel korku güdülerini ne yapabilir? İfade edebilir. Bir çocuk konuşmadan bile bir şeyleri ifade edebilirmiş. Peki bunlar nelermiş? Korku türleri imiş. Korku türlerini çocuklar ifade edebiliyorlar. Ne yapıyor? Ya ağlıyorlar ya çığlık atıyorlar. O şekilde. An infant, for example. Örneğin bir e, yeni doğan yani bir çocuk, bebek yani, will be startled, ne yapabilir? Ürkebilir. Bu start başlamak değil, start yani ürkmek, e, korkmak diyebiliriz. Ya da began ne yapabilir? E, to cry, ağlamaya başlayabilir. Değil mi? Başlayacak daha doğrusu, will be başlar. E, when he hears, o duyduğunda, a loud noise, e, gürültülü bir ses, yüksek bir ses. Or feels, ya da hisseder. Bakın üç tane fiil var bu e, çocuğun. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi işte burada. Hepsinin e, öznesi, subjesi an infant. Ne yapabilir? Hissedebilir. Like ne gibi? He is falling. Düşüyormuş gibi hissedebilir. As children grow older. Çocuklar büyüdükçe, as ile birlikte ne demiştik diğer videolarımda? As ile birlikte şu verb'ler kullanılırsa as'e dıkça dikçe manası verebiliriz. Grow, develop, improve gibi gelişme fiilleri, büyüme, artma, gelişme, yükselme fiilleri olursa biz buna dıkça dikçe diyeceğiz. Niçin? Bakın şimdi çocuk büyüdükçe daha fazla karışık kaygılar e, doğal olarak e, ortaya çıkar. Bakın ne kadar e, mantıklı oldu. Nereden çıkar? Hızlı değişimlerden. Neredeki? Onun duygusal make-up kişiliğinde, duygusal yaratılışında and their expanding perception of the world around them ve onların etrafındaki dünyanın geniş algısı ve duygusal yaratılışlarındaki hızlı değişimlerden doğal olarak e, ne yapar? Daha fazla karışık kaygı e, meydana çıkar, ortaya çıkar diyebiliriz. Children's interest in their environment increases.
As they enter their second year of life. But their feeling of security is easily shaken by new experiences. Çocukların kendi çevrelerine olan ilgileri subject increases artar as they enter their second year of life. Yaşamlarının ikinci yılına girdiği zaman. Girdikçe diyebiliriz. Sürekli girmezler zaten. Bir kere girdi mi ikinci yaşına girmişsindir. O yüzden when diyelim biz buna. Ee, girdikleri zaman bu olur. But ancak their feeling of security, onların güvenlik, yani güven, emniyet, çocuğun ağlamaması, korkmaması için gerekli olan o güven hissi kolay bir şekilde ne yapılır? Shaken, sarsılır, yani sallanır diyelim. Ne tarafından? Pasif bir yapı zaten burası. Is shaken. By new, o yüzden by geldi pasif. Yeni deneyimler tarafından e, kolay bir şekilde sarsılır. They may be, onlar olabilirler. Particularly, kısmen skittish about sudden unfamiliar sounds such as the vacuum cleaner, passing fire engines or a barking dog. Şimdi peş peşe sıralamış. Bizim için önemli mi? Such as'den sonrasını hemen çevirerek e, cümlenin subject'e doğru yanaşacağız. Diyeceğiz ki o çocuklar kısmen elektrikli süpürge, sırasına göre söyleyelim. Vakum zaten vakum, cleaner temizleyici, vakumlu temizleyici, elektrikli süpürge. E, elektrikli süpürge veya e, o yoldan geçen bir e, itfaiye aracı, araçları, itfaiye motoru yazmış da biz itfaiye araçları diyelim. Ya da bir köpeğin havlaması gibi, gibi ani, sudden ani ya da tanıdık olmayan sesler ürkütücü olabilir. Ürkebilir demek istiyor yani. During the toddler stage, bu çocuğun bu evreleri, işte annesine ilgi duyduğu evre, bağımsız olduğu evre, o şekilde evrelerden hangi evrede? Bu e, bağımlı olduğu evre diyelim artık. E, yeni yürümeye başlayan evrede, the period between infancy and childhood, bebeklik ve çocukluk arasındaki periyot, when he learns, o öğrendiği, and grows in many ways, ve farklı yollarda geliştiği bu periyotta a child's fears, bir çocuk ne yapar? Ee, Korkar. Şimdi burada aslında ne yapmış oldu? Şimdi bakın. During the toddler stage dedi ya, toddler'ı açıkladı bize. Nasıl bir periyotmuş bu? Çocuğun e, bebeklikle çocukluk arasında onun öğrendiği ve büyüdüğü pek çok farklı yolda büyüdüğü, geliştiği dönem. Periyottan kasıt stage. Yani şu cümle kırmızı olan e, cümlecik daha doğrusu şurayı açıklıyor yani. Burayı açıklıyor. Ne demek istedi? Devam ediyoruz. A child's fear, bir çocuğun korkusu, bir çocuğun korkusu isim, seem to grow uh, more ill-founded rather than less so. Gibi görünür. Nasıl gibi görünür? Gelişiyor gibi görünür. Daha fazla e, temelsiz görünüyor. Neyden? Rather than less so. Yani burada anladığım kadarıyla diyor ki yani bu çocukların korkusu daha azdan ziyade, daha azdan ziyade e, çok ama yani temelsiz yani temelsiz gibi görünüyor diyor çocukların korkuları. This is due to his immature sense of spatial relationships. Bunun sebebi diyor, şimdi bu az çok dedi ya, şimdi bunu açıklayacak. Bu şundan dolayıdır. Due to den dolayı, because of anlamında. Ee, bunun sebebi şudur veya bu şundan dolayıdır şeklinde söyleyeceğimiz bir e, yapı. Onların diyor bu ne diyeyim olgunlaşmamış, olgunlaşmamış e, duyguları, duyuları neyle alakalı? Ne ilişkisi? Bu mekansal ilişkiler üzerine olgunlaşmamış duyuları ve neyden kaynaklıdır? The child's disordered sense. Yine çocuğun e, bu bozuk, çarpık e, duyusundan, e, algısından kaynaklıdır. Neymiş peki o? Kendisinin sahip olduğu varlığının ölçüsü, bedeni ile neyle ilişkili? Etrafındaki şeylerle ilişkili olan bu ölçü e, hissinin deki bozukluktan kaynaklanmaktadır. Yani çocuk kendisinin tuttuğu hacmi ve etrafındaki nesnelerin hacmini, şeklini kavrayamıyor. Mekansal olarak olgunlaşmamış bir ilişki yaşıyor. Yani bunu eğitimde de e, şu şekilde anlatılır eğitim bilimlerinde. Yani işte belli yaşlar arasındaki bir çocuğa bir oyuncak gösterin. Sonra onu arkanıza saklayın. Çocuk onu arkanızda olduğunu anlamaz. Bilakis o, o kayboldu, yok oldu zanneder. O yüzden atıyorum bir çocuk annesi yanından git, öbür odaya gittiğinde çocuk der ki annem kayboldu artık yok. Böyle zanneder e, demek istiyor. Herhalde bu parçada bu e, bilgiyle alakalı olarak bu şekilde anladım. Sizler de yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet kıymetli dostlar, bu parçada da e, bu şekilde yarısını sizinle birlikte inceledik. Yine gerçekten önemli kelimeler vardı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.